Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bedava bir şekilde arkadaşlar P U B G Mobile altmış U C almaya göstereceğim arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde. Bunun için arkadaşlar ininal uygulamasını indiriyoruz arkadaşlar. ininal uygulaması arkadaşlar. Ben size aşağıda bir kod vereceğim arkadaşlar. Davet kodumu vereceğim. Ee, o davet kodunu girip yedi T L siz kazanacaksınız. yedi T L ben kazanacağım. Ee, iki arkadaşını getir, getirin arkadaşlar size. on dört T L yapar bu. İki arkadaş getirince. Ve altmış U C'yi alabilirsiniz arkadaşlar. sekiz buçuk T L altmış U C. Ee, sizler de arkadaşlarınızı davet ederek kazanabilirsiniz. Ee, bedava bir şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Sadece arkadaşlarınızı ininal yapacaksınız. Bu kadar. Ee, ben size açıklama kısmında vereceğim arkadaşlar linki. Oradan da ininal uygulamasını indirebilirsiniz. Reklamlı link vereceğim tabii ki arkadaşlar. Ya da ekranda gördüğünüz davet kodunu yazarak ininal uygulamasına giriş kayıt olurken referans kodumu oraya girersiniz ve yedi T L'yi alırsınız arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. E, arkadaşlar bir de şey göstereyim bir dakika. U C nasıl alınır diye. E, U C arkadaşlar ödeme yap. Oyun kodu diyorsunuz. P U B G Mobile. Basın arkadaşlar P U B G Mobile'e. Devam et. Ve arkadaşlar burada U C'leri görebilirsiniz. Bu videomda bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, iyi günler diliyorum. Bay bay.